Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله كعبة البيت الحرام قياما للناس. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحج مبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. İnsanı ihya, toplumu inşa eden ibadet hac. Muhterem Müslümanlar, bugün Zilhicce'nin 8'i terviye günü. Terviye, Rahman'ın misafirlerinin Arafat'a gitmek üzere Mekke'den yola çıktıkları gündür. Yarın ise Arafe. Yarın bütün hacıların Arafat'ta vakfeye duracaklardır. Dualarını Allah'a arz edecekler. Yüce Rabbim kardeşlerimizin haclarını mebrur, dualarını kabul eylesin. Hac içinde pek çok ilahi hikmet ve bereket barındıran, insanı ihya, toplumu inşa eden bir ibadettir. Hac, İslam'ın 5 esasından biridir. Dünya Müslümanların birbiriyle kaynaştığı kardeşlik buluşmasıdır. Hac kıyamdır, diriliştir. Nitekim okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Şöyle ifade etmişti. Allah Kabe'yi, Beytül Haram'ı insanlar için bir kıyam, bir diriliş vesilesi kıldı. Sevgili Peygamber Aleyhisselam'ın Allah katında kabul olunan haccın karşılığı ancak cennettir müjdesine nail olmak isteyen mümin önce ihrama girer. İhram, günah ve haram olan her şeyi terk edip takva elbisesini giymektir. İhram bizlere dünyevi hırs ve arzulardan, makam ve mevkiden, şan ve şöhretten arınmamızı öğretir. Kin, nefret, öfke ve şiddet gibi manevi hastalıklardan sakınmamızı öğretir. Dili yalandan, kulağı gıybetten, gözü haramdan, kalbi hasetten uzak tutmamızı hatırlatır. İhrama bürünen mümin haccın farzını eda etmek üzere Arafat'a çıkar. Arafat insanı ve toplumu ifsat eden kötülüklerin ayaklar altına alındığı, huzur ve barışı sağlayan insani ve vicdani değerleri dünyaya ilan edildiği yerdir. Yüce Rabbimiz, siz tek bir ümmetsiniz, ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse bana ibadet edin buyurmaktadır. Haccın bir diğer farzı ise ziyaret tavafıdır. Tavaf, yeryüzünde kurulan ilk ev olan Kabe'yi kalbimizin hizasına alarak onun etrafında 7 defa dönmektir. Tavaf, hayatımızı Rabbimizin koyduğu ölçülere göre tanzim etme bilincini gönüllerimize nakşeder. Renkleri, dilleri ve ırkları farklı, gaye ve idealleri bir olan müminlerin bir binanın tuğlaları gibi birbirlerine omuz vermeleri gerektiğini hatırlatır. Tavaftan sonra müminler say beklemektedir. Say bir arayıştır, bir çabadır. Say, Hacer validemizin biricik evladı İsmail'in susuzluğunu gidermek için gösterdiği gayretten ilham alır. Çocuklarımız ve gençlerimizin huzur ve ferahı için koşuşturmamız gerektiğini bize hatırlatır. Bugün çocuklarımızı tehdit eden tehlikeler, küçüklüğünde Hazreti İsmail'i tehdit eden susuzluktan daha önemsiz, daha basit değildir. Zira çocuklarımız ve gençlerimiz Allah'tan, ahiret bilincinden, peygamberden, kitaptan, imandan, ahlaktan mahrum kalırlarsa Hazreti İsmail'in yaşayabileceği akibetten daha büyük zorluklarla karşılaşacaktır.
Aziz Müslümanlar, hutbemi şu iki hususa değinerek bitiriyorum. İlki, bayram sebebiyle birçok kardeşlerimiz yola çıkacak. Bayram sevincini hüzne dönüştürmemek için yolculuk esnasında kurallara dikkatli uyalım. Kendimizi ve ailemizi ve diğer insanları tehlikeye atacak yanlış davranışlardan kaçınalım. Bir diğer husus ise yarın sabah namazıyla başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi namazına sona erecek olan teşrik tekbirlerini farz namazlarından sonra getirmeyi unutmayalım. Duaların makbul olduğu bu mübarek günlerde Kurban Bayramımız aziz milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlı olsun. Gazze'li kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın bütün mazlum ve mağdurlarının huzur ve kurtuluşa ermesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.